Ayetleri okuyorsunuz ve anlatıyoruz, konuşuyoruz, anlaşılır olduklarını görüyoruz. Aslında bize balık tutmayı özendiriyor ve gösteriyorlar. Biz de açıp okuyabiliriz. Uzak kalmayalım Kur'an-ı Kerim'den.
Yani şimdi Zahide Hanım bakın burada birkaç programdır daha önce de Caner Hocam da bir sürü ayet paylaşıldı, okundu. Yani hep birbirimize samimi olalım. Mesela izleyen kardeşlerimiz, dostlarımız şunu bir düşünsünler. Okunan ayetlerden anlamadıkları herhangi bir şey var mı? Görüyorsunuz Kur'an-ı Kerim ne kadar apaçık bir kitap.
Yok, yok. Bana çok güzel mesajlar geliyor.
Ne kadar anlaşılan bir kitap.
Evet.
Şimdi az önce bir soru gelmişti hani mealden okuyorum diye Kur'an-ı Kerim'i. Evet, Türkçesini okuyorum diye.
Türkçesini okuyorum.
Şimdi Kur'an'da bu kadar bütün insanlığa hitap eden mesajlar varken biz bunu anlayarak okumadıkça bu mesajları nasıl alacağız? Allah Kur'an'ı göndermiş ama siz onu anlamadan okuyun diyen insanlar şunu diyorlar aslında. Allah Kur'an'ı göndermiş ama ne anlatmak istediğini anlatamamış. Anlaşılmaz diyenler için haşa.
Haşa.
Ya da Kur'an'ı sadece Arapça bilenlere göndermiş veya Arapça konuşanlara göndermiş. Bakın Kur'an-ı Kerim'de hiç ey Arapça bilenler diye hitap olmaz. Ey iman edenler olur. Ya ey işte erkeklere hitap olur, kadınlara hitap olur. Hiçbir zaman ırklara hitap olmaz. Ey şunlar diye.
Bir de bir şey orada ilave etmek istiyorum da aklıma geldi.
Kavimlerden bahseder ama.
Yani Kur'an'ı Türkçesinden okumayın diyenler sonuçta bu adam dinden bir yerden öğrenecek. Bir yere işaret edecek. Bunu diyenler gene de falanca bilmem ne efendiden dini öğren. Falanca bilmem kimin kitabından dini öğren deyip insanlara dini öğrenecek adresler veriyorlar. Eğer ki birisi size gelip de Kur'an'ı anladığınız dilde okumayın diyorsa büyük ihtimal, büyük ihtimal diyorum, istisnası olabilir. Kendisi bir adreslere, bir efendilere, bilmem kimlere veya kendisini bilmem ne kitaplarına işaret etmek istiyordur. Ki eğer ki siz Kur'an'ı okursanız o kitaplar, o efendileri de Kur'an'ın süzgecinden geçireceksiniz. Kendileri hiçbir süzgeçten geçirmek istemeyenler, eleştirilmez olmak isteyenler, kendi kitaplarının pazarlamasını yapmak, kendi bilmem ne efendilerini ulaşılmaz, eleştirilmez yapmak isteyenler genelde Kur'an'ı anladığınız dilde okumayın diye çaba sarf ediyorlar. Buna emin olun.
Kur'an'ı okuyalım ve Türkçe mealini okuyalım benim anladığım ve
Son
Anladığımız dilde okuyalım.
öğrenelim ve anlayalım.
Arapça bilen Arapçasından okur.
olarak şunu söyleyeyim mi müsaadenizle?
Bir cümle buyurun.
Son olarak şunu söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim diyor ki ayet bize, biz bu kitabı size indirdik ve hesap günü ahirette sizi bu kitaptan sorumlu tutacağız. Ve herkes için söylüyor bunu. Bakın alimleri sorumlu tutacağız demiyor. Okuma yazma bilenleri şunları değil. Hepiniz bu kitaptan sorumlu tutacaksınız.
Hepimiz sorumluyuz.
Bu kitaptan sınav edileceğiz ahirette. O yüzden anlamamız ve hayatımıza tatbik etmemiz gerekiyor.
O yüzden anlamamız gerekiyor. O yüzden kendi dilimizde okuyabiliyor olmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Güzel olun.
Sağlıkla, sıhhatle, afiyetle kalınız. Yarın olsun, hayır olsun. Biz yine buluşalım. Görüşmek üzere.